Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül ya da Umut Öncül.
Evde sadece tekrar yaparsınız.
Sizin bunu çözmeniz mümkün mü? Oo, evet. Diyeceğim ama diyemiyorum. Evet. Bunları öğretiyoruz. Ben buraya uyuyorum bilmem ne.
Bol bol soru çözmelisiniz. Evet. Basınç azalır, basınç azalır, azalır, azalır. Evet. <clears throat> Ses kontrol, sound check, cabin cross check.
Bir de benden dinleyin ya. Bu arada tişörtüm nasıl? Acayip severim, çok bayılırım. D, D, S, D, D öz kütleli bir sıvı. Çok az. Çok az. Çok az. Çok az. Güzeller güzeli ya. Bunu çeyizimden çıkardım arkadaşlar. Cam blok olduğu için arkadaşlar akmaz, kokmaz, ıslanmaz, yanmaz, paslanmaz. Vay, hepsini saydım. Nemlenmez falan. Bu bariz belli yani falan dermişim. X'ler gitti Gamze. Şey örneği veriyorlar. Kaçı ne o kaçı yan? <laughs> Kaşığın içi söyleyebildim. Çene çok belirgin. Dudaklar ileride, çok enteresan bir tip var. Uzaylı diyelim isterseniz. Yani gelelim daha iğrenç şeylere.
Ben onu anlattığım zaman işte sınıfta herkes ya hocam ne gerek var ya böyle soru yok ya falan bir geldi. Sınıfa girip de böyle insan ne oldu demek istiyor.
Sen buradan böyle yaptın mı? Öğretmen bunu gördüğü zaman ağlar, bu çözümü ağlar. Yani senin kağıdında aman tanrım yavruma neler öğretmişim. Evet. Tüplü dalış yapan scuba diving. Güveç. Evet, böyle yazıyorum. Q eşittir VC. Evet, yazıyordum. Tuvalet de olur yani. Güveç de olur. Hangisi? Karnınız açsa güveç düşünün. Yani sıkıntı varsa korkunçtu. Özür diliyorum. Geri alamayacağız. O zaman sıçabiliriz. Yani burada ağlamadan önce konuya devam etmeliyim.
Kuralım aynı olacak. Eşit bölmelendir diye konuşursam.
Yeni nesil soru çözelim. Yeni nesil soru. Ağlamaya başlayacağım birazdan. Evet, tamam. Bunu işte günlük hayatımızda çok işimize yarıyor. Ben kendim evde böyle sistemler kuruyorum. Karşısına geçip seyrediyorum. Şaka gibi.
Patlıyor ama Adana merkezdeki gibi olamaz asla yani. Onlara buradan selamlar, saygılar. Evet, amcasından evet 2 MV'lik bir momentum.
Sıçtık mı? Bak burada böyle hani gelir. <clears throat> Özür dilerim. Sound check, cabin cross check, slides and cross check.
Çapı buldum, periyodu bulamadım yerine koyarken ya gerek yok.
Aman tanrım, kalem bitiyor. Sorry about that.